Mister oynuyoruz. Bugün sizinle Murder Mystery oynuyoruz. Kim katil Furkan?
Sensin.
Hayır, ben değilim.
Benim sensin. Benim o sensin valla.
Ben değilim. Ben masumum be.
Vallahi.
Ben,
Allah Allah.
ki ben katil olsam şu ana kadar silah almıştım.
He, o da var. Beni öldürmüştün mesela. Tamam Muhammed.
Sen çok önde gittin. Yo başla.
Tamam Muhammed. Muhammed ben bir şey
Burada müzik çalıyor. Oo hadi. Oo okullar iki haftalı.
Muhammed benim yazdığım şeye bak. Benim yazdığım şeye bak.
Sen re- sen haberi duydun mu? Furkan sen haberi duydun mu?
Evet, okullar tatil.
Oh yeah.
Tatil kim olduğunu biliyorum.
Koşalım koşalım her yere gidelim.
Tatil kim olduğunu biliyorum, öldüm.
Aa, katil.
<laughs> Gördüm bunu, çok komik.
Aa, öldüm, ben de öldüm. Tam böyle katili gördüm, kaçıyordum oradan.
Ben öldüm.
Katil bir geldi. Bir candan batta batta yaptı, beni öldürdü.
Bir karış.
Ah dindirdi her yaşı.
Muhammed.
Ne yapıyor?
Hocam ben de durdum, kıpırdayamıyorum. Kıpırdayamıyorum. Ya Muhammed kıpırdayamıyorum.
Dur ben şimdi sana bir şey yapacağım.
Kıpırdayamıyorum Muhammed, kıpırdayamıyor.
Bak bana.
Kıpırdayamıyorum. Ben kıpırdayamıyorum.
O zaman beni izle.
Ha Eci kaldırdım seni. Haydi şimdi kaçma vakti.
Bence bak şu adam katil olacak şimdi.
Muhammed sen haydi bilemeyeceksen sen beni yakalamayı denir. Dur elim.
Neredesin?
on saniye ama on saniye bekliyorum.
Neredesin? Dur.
Dur dur dur. Harita seçme yerindeyim de dur dur. Ikık ıkık ıkık geçtim. Geçtim. Muhammed geçtim. Dur dur.
Neyi? Nereye geçti?
Kolum gözüküyor mu?
Nereye geçti?
Hani şu harita seçme yeri var.
Furkan oyunda çilli birini gördüm. Kaçıyor şimdi. Maske var mı?
Muhammed bak. Hani böyle harita seçme yeri var ya, bir ev var.
Ne?
Harita seçme yerin var ya.
Hani nerede?
Harita seçme yeri bir ev var oranın içinde.
Ama Muhammed harita bak çıkamıyorum. Muhammed bak. E gösteremezdi. Bak Muhammed.
Neredesin?
Bak hadi şu harita seçme yerinde merdiven var ya.
Sen neredesin be?
Oradan işte. Hadi şu harita seçme yeri var ya.
Ora nere?
Ay artık ya ben burada kaldım, reset çekiyorum artık. Vallahi böyle. Bak reset çekiyorum, sen yerimi nereye gittiğimi gösterdim. Reset karakter. Bak Muhammed. Yuvarlığa gel. Bak. Muhammed sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben burayı diyorum zaten. Şurada üç yer var. Ben neyim? Neyim? Çıkmıyor ki ben de yer. Heh. Neyim?
Masum oldum. Masum oldum, masum oldum.
Ben de. Kesin katil oldum.
Burada sa- saat var.
Duruyorum.
Burada saat var. O saati kuracağım ben. Ben şurada bekliyorum.
Şerif'i buldum ben.
Şerif'i buldu mu?
Şerif, Şerif, Şerif.
Aa, Şerif'i bulmuş, kaçın.
Niye kaçıyoruz?
Ben çünkü katil değilim.
Şimdi göreceğiz.
Yeah, kazandık.
Hmm, bak tedirgin ediyorsun beni. Ta iyi misin? Aferin. Aferin çocuk adam. Gel Muhammed, nereye saklandığımı göstereceğim. Muhammed. Gel, gel, gel. Muhammed gel. Ya Muhammed gel.
Geliyor. Geliyor.
Gelmiyorsun bence. Lifting Simulator'daki gibi çok çok birisin. Çok yavaşsın.
Ne?
Lifting bir şey demedim. Gel takip et beni. Saklandığım yeri gösterdim. Gel gel. Ecik gel. İkinci el geldi sana. Aa Ahmet. Burada katil kim olduğunu görme makinesi var. Klonlama makinesi var.
Tamam.
Ama sensin. Yeter daha.
Kesin o makinenin yanındaki adam katildir.
Yok. Makine gelmiyorsa katil.
Nerede?
Sen neredesin?
Ben mi? Ben böyle... Ben, ben neredeyim gerçekten?
Aa, sen nesin? Sen nesin?
Ben masumum.
Aa Muhammed katili buldum. Sen değilsin tamam.
Seni izleyeceğim.
Öldün mü katili sen?
Katili gördüm. Aa sen katil gelirse söylerim. Bak adamın bir kolu beyaz, bir kolu siyah, kafası siyah. Ayağı birisi siyah, öbürü de beyaz. Vücudunun ortası gri.
Herhalde adam şu anda benim peşimde. Çünkü benim canım gidiyor.
Yok. Şeyden gitmiyor ki. <coughs> O da her şeyin peşinde değil.
He, asit. Asit var. Maskem de yok.
Gördün mü?
Asit var burada. Kaçın. Biraz da patlayacak.
Oo, çok güzel bir yer buldum. Ha, Ahmet adam kapsülün içine girip ölüyordu. Ahmet şu adam katil oldu.
Sen kapsül dedin ya. Ben kapsül... Ah dur. Çok efso bir yer buldum.
Oho, burayı YouTuber'lar çok önceden buldu. Ben, ben burayı daha sen doğmadan buldum.
Ben doğmadan önce sen bile yoktun.
Aslında sen doğmadan önce bu harita yoktu.
Sen bile yoktun. Hadi bu harita vardı.
He.
Sen yoktun.
Roblox'u bile oynamıyordu. Roblox'u bile oynamıyordu. Muhammed dümdüz yürü. Dümdüz. Dümdüz tırman demedim. Dümdüz yürü.
Ee,
Oh vallahi çok güzel bir havada değişti. Katil. Katil sana mı geliyor? Hayır. Kötü katil. Katiller zaten kötüdür.
bir şey diyeceğim. Ben burada kaldım.
Adamlar orada dans ediyor.
Aa, hareket edemiyor.
Muhammed katil dans ediyor.
Ben burada kaldım.
Katil dans ediyor.
Hareket edemiyor.
Ay kıyamam. Muhammed ben şu an şeylere...
Şimdi oyunun bitmesi bekleyeceğim.
Muhammed ben şeylere çok nereye bakıyorum haberi yok.
Ne kadar zaman kaldı oyun bitmesi?
Muhammed. Muhammed.
Evet.
Oyunda ben senin nereye baktığımı haberinde değilsin.
Oyun bitti en sonunda. Bitti değil mi oyun?
Gel takip, evet gel takip et beni.
Neyse bu videoda da bu kadar olsun.